8. ayın 17'si 2018 yılında 10.000 dolardan müzayedeye giren sikkemiz TL karşılığı 84.600 TL yapmakta. 14.400 dolara satışı gerçekleşmiştir. O da 121.824 TL gibi bir miktar tutmaktadır. Sikkemizin ön yüzünde aslan sağa sıçrar ve başını kaldırarak sola diz çökmüş boğanın üstünde arka taraflarını ısırır. Boğanın ayaklarının altında balık betimlenmiştir. Sikkemizin arka yüzünde ise kare incus yer almaktadır. Bu sikkemiz Mizya Kizikus bölgesinde darp edilmiştir. Ağırlığı 15.94 gramdır. Sikkemiz ön yüzü biraz deforme olmuştur. Dört dörtlük istediğimiz gibi bir görsel göremiyoruz. Daha önceki videolarımızda da zaten görmüştük, anlatmıştık. 1. ayın 8'i 2019 yılında 10.000 dolardan müzayedeye sokulan sikkemiz TL karşılığı 84.600 TL yapmakta. 20.000 dolara satışı gerçekleşmiştir. O da 169.200 TL gibi bir fiyat tutmakta. Yine sikkemizin ön yüzünde aslan sağa, saldıran boğa sola çömelmiş, aslan boğanın kıçını ısırmaktadır. Arka tarafında ise sikke lejandı yer almaktadır. AK N I 10 şeklinde, yani şehir isminin harflerinin kısaltılmasıdır. Bu sefer sikkemiz bir önceki bahsettiğimiz sikkelere göre kare incus içinde daha farklı bir forma sahip sikkenin arka yüzü. Bu da sikkenin yılı hakkında bize bilgi vermektedir. Atıyorum milattan önce 430 390 gibi ya da ön tarafta boğanın ayakta durması, aslanın saldırı şekli ya da aslanın sağ tarafta boğanın sol tarafta olması, bunlar sikkenin hangi dönemlerde hangi şehirlerde basıldığını bize söyler. Sikkemiz 14.33 gram ağırlığa sahiptir. Sikkenin ağırlığının düşmesi fiyata da hemen yansıyor. İşte hangi dönemde basıldığı, arkaik mi, klasik mi, bu gibi etkenler fiyat üzerinde fark ettiriyor.